Evet.
Merhaba arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz anne?
Merhaba arkadaşlar. Anne merhaba.
Ay kolum kolum oldu.
Anne bugün ne yapıyor bugün?
Ay.
Bugün ne yapıyoruz Elif Asya Gökçe?
Yem yemek
Yemek.
Bugün pankek yapıyoruz.
yapıyor. Pankek yapıyor bugün.
Anne ben bunu açabilir miyim?
Evet, biz bugün pankek yapıyoruz.
Açayım.
Bekleyelim. Öncelikle ne yapıyoruz? İki tane yumurta kırıyoruz, değil mi?
Evet.
Aa, iki tane değil.
Evet anne.
Unumuz az olduğu için bir tane yumurta kıracağız.
Evet.
Anne ben diyeceğim bu.
Ben kıyacağım.
Bu sen
Tamam.
Para. Da.
Kır bakalım. Yardım edeyim mi?
Ay.
Ay, eline mi geldi?
Evet.
Dur bekle peçete vereyim ben sana. Bir tane yumurtamızı kırdık.
Evet kaçtı mı?
Ama aç bir
Bekle. Şimdi bir tane kaşık alacağım buradan. Gökçe izin ver. Hı.
Anne ben kaçtım öyle.
Anne bunu da
Gökçemiz de içerisine bir tane şeker atacak. Bir kaşık şeker. Gel bakalım Gökçe tut bunu.
Çatı Kaşık mı?
Evet. Hadi karıştır bakalım.
Anne belki aç.
Karıştır karıştır karıştır. Açacağız şimdi. Bekle abla karıştırsın güzelce. Alp.
Anne de vurdu.
Kalp mi oldu?
Evet.
Evet abla karıştırıyor. Gökçe ne söylemek istersin?
Anne.
Ee, bundan.
Ah.
Arkadaşlar da yapsın mı pankek?
Evet. Ay.
Biraz da Gökçe karıştırsın.
Yok çevir çevir.
Hatta ne yapalım? Biraz da ben karıştırayım mı?
Hayır.
Evet.
Olur mu?
Evet sen de güzel diye.
Evet ben hızlı karıştırıyorum.
No.
Unumuzu ekleyelim.
Evet.
Bekle. Dökebilirsin.
Ama şu şuraya ben
Evet, süt, sütü sen dökeceksin ama öncelikle süt dursun. Biraz karıştırsın abla.
ama bırak.
Çok ağır. Ay.
Karıştır, karıştır.
Yumurta kaldı orada.
Tamam, şimdi bunları koyalım. Bekle.
Ben koyacağım.
Ne koyacağız? Onların yarısını koyacağız, tamam mı? Hepsini koymayacağız.
Hani hepsini koyak ya.
Hepsini koyarsak olmaz, tadı kötü olabilir. Hatta dur, dur, dur Gökçe. Kaşığa dökelim mi? Sen oradan dök.
Evet.
Bekle Elif Asya sen de kaşığa dökersin.
Hayır.
Bak bu neymiş? Bak bu şekerli vanilinmiş.
Ee, anne ben böyle dökeceğim.
Biraz daha bekle Elif Asya hepsini koymayacağız anneciğim. Heh. Dök bakalım Gökçe. Elif Asya'nınki de dökülsün. Biraz daha.
Bekle.
Tamam.
Bakalım. Bakalım kaldı mı? Daha çok var. Dur. Bekle. Bu ablanınki.
Ben ben. Ya.
Bu ablanınki.
Dök bakalım. Tamam.
Hayır, hayır, hayır ben.
Biraz karıştırsın. O da biraz karıştırsın.
Ne karışmış?
Tamam. Bekle. Sütünü ekleyelim. Ne kadar süt siz koyun. Ha Gökçe koyacaktı.
Ben ben ben.
Gökçe koyacak. Ne kadar süt koyduk Gökçe?
Anne ben çağırdım.
Ne kadar koyduk?
Ben çağırdım.
Yar evet, yarım bardak.
Evet.
Hayır. Yerim çabada.
<laughs> Yarım çay bardağı değil, yarım su bardağı. Su bardağı. Söyle bakayım.
Su bardağı.
Su bardağı.
Ay.
Evet.
Ana kokla.
Hmm, Çok güzel kokuyor. Gökçe kokla.
Çok güzeller.
<laughs> Evet. Karıştır, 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 karıştır. Karıştır, karıştır, karıştır.
Çok zor.
Çok mu zor?
Evet ama biraz olmaz.
Bekle, yardım edeyim birazcık.
Evet.
Birazcık yardım edeyim. Başka ekleyeceğimiz bir şey var mı? Unuttuk mu? Bir bakın bakalım.
Anladım.
Ne ne koyduk?
Aa su.
Neler koyduk biz bunun içerisine?
Su, su, su unuttuk.
Su mu unuttuk?
He.
Gökçe, su koyuluyor mu pankeke?
Evet.
He.
Gerçekten mi?
Evet.
Aa, yok ya. Su koyulmuyor. Süt koyduk.
Ve çağırdım.
Evet, bakın pankekimiz
Ah, anne ben de
Ne oluyor?
oluyor.
yapacağım.
Saçlarını çek. Bekle biraz daha karıştırayım size vereceğim.
Anne.
Anne bu toplasana daha iyi olur.
Hı?
Topla.
Güzel mi?
Oh, çok güzel. Anne, anne bak böyle yapacak.
Oo. Ay ay ellemek yok.
Bak.
Anne bakayım.
Anne anne bak anne.
Çok güzel anne.
Arkadaşlar bakın.
Oldu. Arkadaşlar da gösterelim mi?
Evet bakın.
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 Birazdan pişireceğiz. Hatta pişirelim olur mu? Bekle ben tavamızı çıkartayım.
Başka neye koyacağız?
Neyi mi koyacağız?
Evet.
Başka ne koyacağız? Başka bir şey koymayacağız. Şimdi pişireceğiz.
Koyak. Koyak.
Bekle bakalım.
Çay mı koyacağız?
Ne koyacağız?
Çay.
Arkadaşlar beğenmiş mi tarifimizi? Artık her gün tarif paylaşalım mı arkadaşlarla?
Çay.
İsterler mi acaba?
Evet isterler. Hadi arkadaşlar. Ay.
Bekle dur.
Ay.
Düştü mü?
Düşmedi. Elimde. Ay, ay arkadaşlar. Ben pankemiz bitti.
Evet. Biz artık yiyeceğiz kahvaltımızı yapacağız tamam mı? Hadi görüşürüz deyin arkadaşlara.
Ay, çok yoruldum.
Biz kapatıyoruz. Kapatıyoruz deyin görüşürüz.
Bye bye arkadaşlar.
Bay bay.
Biz.